Hepsiburada nokta com üzerinden satışa başlamadan önce bilmeniz gereken çok önemli detayları bu videoda sizlere aktarmaya çalışıyor olacağız. Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Ben Deniz Kadir Akbalık. Bugün sizlerle birlikte hepsiburada nokta com üzerinden satıcı olarak bir mağaza açtıktan sonra satışa başlamadan önce bilmeniz gereken çok önemli bazı detayları sizlere aktarmaya çalışıyor olacağım. Bu detaylar özellikle kazanç sağlama noktasında ve kar elde etme noktasında mağazaların büyük sıklıkla yaptığı hataları içeren küçük bilgiler olacak. Hızlı bir şekilde videoya geçiş yapıyor olacağız. Ancak öncesinde eğer videomuzu beğenirseniz ve paylaşırsanız ve bizleri takibe alırsanız çok mutlu oluruz. Özellikle bu tarz videoların artması ve size farklı içerik üreticilerinin de videolarının önerilmesi için bu oldukça önemli bir detay. Dediğim gibi videomuzu beğenirseniz beğenmeyi ve takip almayı unutmayalım. Çan simgesine de tıklarsak yeni videolardan sizler de haberdar olabilirsiniz. Hepsiburada nokta com'da satışa başlamadan önce bilmeniz gereken bazı bilgiler var. Çünkü özellikle pazar yerlerinde satış yapmak isteyen satıcılar birkaç tıklamayla, birkaç veri girişiyle hızlı bir şekilde pazar yerlerine giriş yapıp ürünlerini satmaya başlıyorlar. Ancak satış aşamasında özellikle eğitim videolarına çok fazla bakmadıkları için birçok detayı atlıyorlar ve günün sonunda kar ettik sanırken aslında zarar ediyorlar. Bunların en başında gelen ücretlendirme kargo barem sistemi ve kargo ücretleri. Şimdi hepsiburada nokta com güncellediği son sistemle iki yüz T L altı alışverişlerde müşterilerden bir kargo bedeli tahsil ediyor. Şimdi bunu satıcılarımız gördüğü zaman şöyle düşünüyor. Diyor ki iki yüz T L altında bir ürün sattığım zaman müşteri bunun kargo bedelini ödüyor. Demek ki biz satıcı olarak herhangi bir kargo bedeli ödemiyoruz. Buradan bizim bir karımız var. iki yüz T L altı ürünlerde çok rahat bir şekilde kargo bedeli ödemediğimiz için ürünlerimizi uygun fiyata koyabiliriz. Aslında bu çok yanlış bir düşünce. Çünkü Hepsiburada dahil olmak üzere bütün pazar yerlerinde bir T L'lik bir ürün bile satıyorsanız bir kargo bedeli ödüyorsunuz. Bunu net olarak aklınıza kazıyın. Tamam, bir D S ücreti ödemiyorsunuz anlaşmalı kargo ile gönderiyorsanız. Kendi anlaşmanızla gönderiyorsanız fark etmez. bir liralık bir ürün olsa bile ürünün kargo bedelini siz ödüyorsunuz. Eğer pazar yerinin anlaşmalı kargo sistemini kullanıyorsanız işte Hepsijet'tir, Sendeo'dur vesaire. Bu durumda da bir kargo barem sistemi var. Şu anda geçerli olan kargo barem, barem sistemi bir lirayla yüz lira ve yüz lirayla iki yüz lira arasında değişiyor. Bu dönemsel olarak değişebiliyor. Mesela daha öncesinde işte sıfır altmış, altmış, yüz seksen gibi ibareler vardı. Belki iki yüz olabilir, iki yüz elli olabilir, üç yüz olabilir. Kargo bedellerinin ve satış ortalamalarına göre pazar yerleri bunlarla oynama yapabiliyor. Ama bilmeniz gereken en önemli konu bir T L'lik bir ürün bile satıyorsanız minimum on T L, on beş T L'lik bir kargo bedeli ödemek zorundasınız. Kargo barem sistemine göre bunlar değişiklik göstermekle beraber dediğim gibi bir T L'lik ürün için on T L, on beş T L'den başlayan bir kargo bedeliyle karşı karşıyasınız. Evet, Hepsiburada müşteriden bir kargo bedeli alıyor ama günün sonunda satıcı olarak sizden de bir kargo bedeli tahsil ediyor. Bunu bilmeniz gerekiyor. Özellikle hepsiburada nokta com'da satışa başlayan birçok satıcı bu detayı gözden kaçırdığı veya bilmediği veya bilmek istemediği için kar ediyorum diye düşünürken aslında kargo bedelleri üzerinden zarar edebiliyor. Çünkü ödemeler de zaten bir aya yakın bir sürede geliyor. Bu ödemeler gelene kadar kar mı ettik, zarar mı ettik, on bin liralık ürün sattık, hesabımıza beş bin lira mı girdi? Bunu görmeniz mümkün olmuyor. Hesaplarınızı da düzgün tutmuyorsanız ciddi Ciddi bir sıkıntı yaşayabilirsiniz bu tarafta. Bunu bilmeniz gerekiyor. Bir diğer kesinti bedelimiz ise hizmet bedeli ve işlem bedeli altında alınan ücretler. Şu anda Hepsiburada tarafında güncel olarak bir buçuk T L civarında bir hizmet bedeli, üç buçuk T L civarında bir işlem bedeli alınıyor. Bu iki bedel artı K D V olacak. Yani şöyle bir buçuk artı üç buçuk toplamda beş lira yapıyor. beş lira artı K D V'lik bir hizmet ve işlem bedeli ödemeniz gerekiyor her sipariş için. bir liralık bir ürün de koyduğunuzu varsayarsam satışa bir T L'lik bir ürün için hem on beş T L'ye yakın bir kargo bedeli ödüyorsunuz hem de altı T L'ye yakın, K D V dahil altı T L'ye yakın bir işlem ve hizmet bedeli ödüyorsunuz. Bunu da unutmamanız gerekiyor. Yani kargo bedelinin yanında hizmet ve işlem bedelleri de var. E bir de neyimiz var? Pazar yeri komisyon oranlarımız zaten hepinizin bildiği. Bunlar da yine Hepsiburada'nın sisteminde artı K D V olarak geliyor. Yani Hepsiburada'nın P D F dosyasını indirdiğiniz zaman orada yüzde on beş yazıyorsa yüzde on beş artı K D V'dir. Bu Trendyol'da K D V dahil olarak müşterilere iletiliyor. Satıcılara iletiyor daha doğrusu. Hepsiburada tarafında ise artı K D V olarak iletiliyor. Bunu da dikkate almanız gerekiyor. Listede yüzde onu gördüyseniz yüzde onun üstüne yüzde yirmilik bir K D V eklemeniz gerekiyor. Ona göre satış rakamlarınızı dizayn etmeniz, ona göre fiyatları belirlemeniz gerekiyor. Hatta şöyle bir örnek de verebiliriz. yirmi T L'lik bir ürün sattığınızı varsayıyorum. K D V dahil de yüzde onluk bir e, komisyonu olsun bunun. yirmi T L'de zaten iki T L, yüzde onluk komisyondan iki T L bir komisyon bedeli ödediniz. Kaldı on sekiz lira cebinize. on beş lira ortalama bir kargo bedeli ödediniz. üç lira kaldı. altı liralık da bir hizmet ve işlem bedeli ödediniz K D V dahil. Eksi üç liradasınız şu anda. yirmi liraya sattığınız üründen cebinize hiç para kalmadı. Kargolama, fatura gibi diğer süreçleri de dahil etmiyorum. Hatta ürünün maliyetini bile dahil etmiyorum. Bunlar bizim girişteki komisyon ve hizmet bedellerimiz. Yani bir hizmet ve işlem bedelimiz var, bir kargo bedelimiz var, bir de komisyonumuz var. Bunun dışında ürün satmadan önce şunu da dikkate almanız gerekiyor. Kargo maliyetleri. Yani kargoya ödediğiniz paralar dışında kargo paketleme maliyetleri desek daha doğru olur. Kargo paketleme maliyetleri. Şu an işte Hepsijet mesela bize poşet vermiyor. Ya da Trendyol tarafında Trendyol Express de size poşet vermeyecek, bize vermiyor, size de vermeyecek. Bu tarz pazar yeri kargo firmaları genelde satıcılara poşet desteği vermiyor. Şu anda ortalama olarak seksen mikron kalınlığında, altmış mikron kalınlığındaki ekonomik ya da normal kargo poşetleri, baskısız, üzerinde herhangi bir reklam olmayan kargo poşetlerinin maliyeti altmış kuruş seviyesinde arkadaşlar. Biz bunun üstüne kendi markamızı basalım, logomuzu basalım vesaire dediğiniz zaman bu rakamlar bir buçuk liralar, iki liralar, üç liraları bulabiliyor. Ya da kullandığınız poşet büyükse yine bir liraları bulabiliyor baskısız. Veya poşet değildir, işte kutuya koymanız gerekiyor ürünü. Kutular şu an iki lira, iki buçuk lira, üç liradan başlıyor maliyetleri. Belki bir köpüğe sarmanız gerekiyor, patpata sarmanız gerekiyor. Bunlar da aslında uygun fiyatlı ürünlerde ciddi maliyet kalemleri oluşturuyor. Ha, bin liralık bir ürün satıyorsunuzdur. Belki koli beş lira çok önemli gelmeyecektir ama iki yüz liraya bir ürün satıyorsunuzdur. beş liralık bir kutu ya da işte dokuz liralık on liralık bir köpük maliyeti olarak ciddi bir rakam oluşturabilir sizin adınıza.
Tabii kar marjlarına göre değişiyor bu. Ama bunu da hesaba katmanız gerekiyor. Keseceğiniz e-fatura için kullanacağınız kontür maliyeti ya da işte ne bileyim onu paketlerken kullanacağınız cırt cırtlar, pat patlar, bantlar vesaire, bunları da aslında maliyetlere eklemeniz gerekiyor. Eğer günün sonunda karlı bir süreç yürütmek istiyorsanız. Buna ek olarak bütün pazar yerlerinde ve Hepsiburada da geçerli olmak üzere hatalı ürün gönderimleri, kusurlu ürün gönderimleri, yanlış ürün gönderimleri, eksik ürün gönderimleri gibi sizin kargo gönderiminizden oluşan hatalar içinde size bir cezai bedel kesiyor. Örneğin şuradan bakalım. Demiş ki kargoya teslim süresinde teslim etmeme, gönderi kodunu satıcı yönetimine zamanında girmeme. Bunun için arkadaşlar sıfırdan elliye T L on T L, elliden iki yüz T L arasındaki siparişe yirmi T L, işte altı bin lira üzerindeki bir siparişte üç yüz T L gibi bir ceza yazıyor. Yani siz bir sipariş geldi, iki gün içerisinde atıyorum kargoya teslim etmeniz lazım. Süreç başladı. üç günde teslim ettiniz. Bu durumda işte atıyorum ürününüz bin liralık bir ürünse elli T L size bir ceza kesiyor. Yani ürünü müşteriye gönderiyorsunuz ama geç gönderdiğiniz için hem puandan size kırpık atacak, puanınız düşecek, hem de elli T L gibi bir ceza yansımış olacak. Bu cezalara iyi bakmanız lazım. Sipariş geldiyse iptal etmemeniz lazım. Siparişi zamanında kargoya vermeniz lazım. Siparişi doğru bir şekilde kargoya vermeniz lazım. Hasarlı, kusurlu gitmemesi lazım. Şimdi kargoya teslim süresinde bir ceza var. Tedarik edememede yine aynı rakamlar geçerli. sıfır elli T L arası on liradan başlıyor. altı bin lira ve üzeri işlemlerde üç yüz liralık bir ceza var. Bu cezaların yanında özellikle siparişleri iptal ettiğiniz zaman bu sipariş iptallerinin fiyattan dolayı, yani dolardan dolayı fiyatın artması ve bu sebeple iptal edilmesi gibi durumlarda Ticaret Bakanlığı da ciddi cezalar yazabiliyor. Buna da özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Şu ana kadar örneği var mı bilmiyorum ama biliyorsunuz ülkemizde bu cezalar çok hızlı bir şekilde bir anda başlayıp geçmişe yönelik de yazılabildiği için ceza gelebilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer elinizde ürün yoksa ya da sınırlı stoklu ürünler satıyorsanız entegrasyon sistemleriyle ilerlemenizi öneririm. Bulabiliyorsanız ürünü bulup belki üç beş kuruş zararla müşteriye göndermeniz de bir seçenek olabilir. Yani işte siparişi iptal etmenin maliyeti atıyorum yüz liraysa üründe başka yerden bulup gönderdiğiniz zaman elli lira zarar ediyorsanız o ürünü gönderin. Hem elli lira zarar etmiş olursunuz ama bu taraftan cezai bedeli kurtarmış olursunuz. Yani zarardan karınız olur elli lira. Hem de olası cezalardan, olası sıkıntılı durumlardan kendinizi korumuş olursunuz. Buna da dikkat etmeniz lazım. Alıcı ile iletişime geçme durumu, yani normalde Hepsiburada tarafı, Trendyol tarafı müşterinin size mailini ve telefon numarasını vermez. Ama oldu ki bir şekilde ulaştınız. Ulaşma yöntemleri var bunların ama ulaştınız ve müşteriye irtibata geçtiniz. Müşteri de sizi şikayet etti. Dedi ki satıcınız bana ulaştı. Satıcı bana ulaştı, siparişi iptal etmemi istedi. Satıcı bana ulaştı, başka ürün göndereceğini söyledi vesaire. Bu gibi durumlarda da yine sıfır elli T L arası on liradan başlayıp altı bin lira ve üzeri dört yüz T L gibi ceza işlem bedelleri uygulanabiliyor. Bunlar sizin kazançlarınızdan düşüyor. Yani hiç göndermediniz, cezası var. Geç gönderdiniz, cezası var. Müşteriyle irtibata geçtiniz, cezası var. Bunun dışında hatalı ürün gönderdiniz, kusurlu ürün gönderdiniz. Bunların hepsinin e, sistemde puan cezalarının yanında para cezaları da var. Bu tabloyu şu an bulamadım burada ama kusurlu ürün, hatalı ürün, eksik ürün gibi ürün göndermelerinde de size pazar yerleri bir cezai bedel uyguluyor, ceza işlemi uyguluyor. Bunları dikkate almanız gerekiyor.
Dikkate almazsanız ne olur? Ee, şöyle bir durum olur. Daha önce çalıştığımız firmalardan bir tanesini analiz ederken şunu gördük. Firma pazar yerine giriş yapıyor. Bütün ürünlerini sisteme yüklüyor. Ancak stok takibi olmayan bir sistem. Manuel olarak yüklüyorlar. Siparişler gelmeye başlıyor. Fiyatlandırmayı doğru yapamıyorlar. Ucuz fiyattan giriyorlar. İşte hızlı satış yapalım vesaire diye giriş yapıyorlar. Ürünler hızlı bir şekilde akmaya başlıyor. Stok kontrolünü yapamadıkları için de onlarca siparişi iptal ediyorlar ve günün sonunda ilk birkaç siparişte pazar yerleri size şunu söyleyebiliyor. Hani bizden olsun bu ceza yansıtmayalım, süreci öğreniyorsunuz falan diyebiliyorlar. Demeyebilirler. İlk birkaç siparişi bu şekilde pazar yerine sildirdik. Ancak günün sonunda yaklaşık elliye yakın sipariş cezaya girdi. Bu ürünler iki yüz lira ve beş yüz lira arasındaki ürünlerdi. Ve pazar yeri aslında o güne kadar satmış olduğu ve sattığı ürünlerden kazandığı paranın belki de daha fazlasını cezalar dolayısıyla pazar yerine ödemek zorunda kaldı. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. En fazla yapılan hatalardan birisi kargo bedeli. Yani bazen şunu görebiliyorum. yirmi liraya on beş liraya satılan ürünler görebiliyorum. Bunların dediğim gibi yani sıfır maliyeti olsa bile yirmi liraya sattığınız bir üründe şu anda Hepsiburada tarafında da, Trendyol tarafında da, N on bir tarafında da, Pazarama tarafında da burada bir P T T A V M'yi ayırabilirim. Onlar farklı bir süreç işletiyor. Neredeyse bütün sistemlerde karşılığı zarardır. Çünkü on beş lira K D V dahil yaklaşık on beş liralık bütün hepsinde bir kargo ücreti ödemek durumundasınız. Değişken olmakla beraber pazar yerlerinde üç buçuk dört liradan başlayıp altı liraları bulan hizmet bedelleri ve işlem bedelleri ödemek zorundasınız. Bunları bir kere koyduk kenara. on beş lira kargo ödedik, altı lira hizmet ve komisyon bedeli ödedik. Zaten oldu yirmi bir lira. Varsayalım ürünü otuz liraya sattınız. Kaldı on liralık bir ya dokuz liralık bir barem. E bunun içerisinde paketleme materyalleri kullanacaksınız. Bunun içerisinde komisyonu var. Bunun içerisinde ürünü satın almamış olsanız bile, kendiniz üretiyor olsanız bile bir maliyeti var. Zaman maliyeti var, ham madde maliyeti var. Bir şeylerin maliyeti var. Hiçbir şey olmasa zaman maliyetiniz var. Cebinize kaldı dokuz lira. Bu dokuz liradan belki ödeyeceğiniz iki lira, üç lira komisyonunuz var. Bunlara da düştünüz. Kaldı üç dört lira bir para. E üç dört liranın günün sonunda sizin yaptığınız işi kurtaracak bir para mı? Onu iyi düşünmeniz lazım. Yani otuz liraya sattığınız bir üründen kazanacağınız iki lira, üç liralar ki iadeyi saymıyorum. Bakın bunu da söyleyeyim. İadeyi saymıyorum. Sizi uzun vadede götürebilecek mi? İade konusuna da gelecek olursak veya kargoların teslim edilmemesi konusuna da gelecek olursak şu anda bir kargoyu gönderdiniz. Atıyorum desi bazlı bir kargo gönderdiniz. iki yüz elli liralık bir üründü. Desi bazlı gitti. Desisi de kırk lira K D V dahil bir rakam ödediniz. Müşteriye gitti. Müşteri teslim almadı. Geri geldi. Artı yirmi lira. Yani gidişten kırk, dönüşten artı yirmi, altmış liralık bir maliyetiniz oluşuyor. Bu da pazar yerlerine göre değişebiliyor. Kargo sözleşmelerinde var ama genelde dönüşe yarı fiyat alıyorlar. Gidişten kırk, dönüşten yirmi, toplamda altmış liralık bir maliyet oluştu. Hiç satmadığınız bir ürün için pazar yerine altmış lira borçlandınız. Ürünü müşteri teslim aldı. Size tekrar iade gönderdi ve iadeyi teslim almak durumundasınız. on dört günlük yasal süreç içerisinde iade edilebilir ürünler. Bakın buna dikkat edin. Bazı ürünlerin iadesi yoktur. Bunlara güzel bir savunmayla iadeyi reddedebilirsiniz ama yine fark etmiyor. Gidişten kırk, dönüşten kırk, toplamda seksen liralık bir maliyetiniz var. Ürünü iadeyi kabul ettiyseniz eksi seksendesiniz.
Hiçbir şey satmadan seksen lira kaybettiniz. Ürünün iadesini reddedip gönderdiniz. O seksen lira yine sizden düştü. Hem gidiş hem dönüş kargosu. Genelde ikinci gönderim kargo bedellerini pazar yerleri karşılayabiliyor. Onda yine pazar yerinin sözleşmesine bakmanız lazım. seksen lira minimum bir maliyetiniz var ve ürün atıyorum iki yüz liralık bir ürünse seksen lira gitti, yüz yirmi lira kaldı geriye. Komisyonu vesaire gitti. Belki yüz lira para kaldı geriye. O üründen acaba yüz lira para kazanıyor muydunuz? Bunu da düşünmeniz lazım. Yani aslında teslim edilemeyen dönen kargoların ücretlerini ve iadeye gelen kargo ücretlerini de hesaba katmanız gerekiyor. Özellikle tekstil tarafında çok fazla iade süreci oluşabiliyor. Eğer ürünlerinizin bedenlerini doğru ayarlayamadıysanız veyahut kumaş türüdür, baskısıdır vesaire istenildiği gibi değilse, renkler tam tutmuyorsa, yani müşteri ürünü aldığı zaman keyfi iadeleri saymıyorum. Hani üç renk alır, beş beden alır, bunları dener, geri gönderir, bunları saymıyorum. Sizden kaynaklı sorunlar varsa bunlar da etkiliyor iadeyi ve yüzde kırkları bulan tekstil grubunda yüzde kırkları bulan iadeler olabiliyor. Bu sebeple de on lira karlı, yirmi lira karlı tekstilde bir şey sattığınız zaman geri dönenler, iadeye gelenler vesaire ciddi sıkıntılar oluşturabiliyor. Bunları da dikkate almanız gerekiyor. Pazar yerinde satışa başlamadan önce bu detayları bilerek başlamanız çok önemli bir durum. Bilmeden başlarsanız ciddi zararlar, ciddi kayıplar oluşabiliyor. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Eğer aklınızda sorular varsa, soru işaretleriniz varsa hemen alt bölümden yorumlar kısmına yazabilir veyahut ticaret ehli nokta com nokta tr forum adresine üye olarak buradan sorularınızı bizlere iletebilirsiniz. Buradan gelen, özellikle forumdan gelen sorulara ekip arkadaşlarımız detaylı cevaplar yazıyor. Yine forumdan gelen sorular için de bir video serisi oluşturacağız. Buradan daha detaylı bir şekilde bu sorulara cevap vermeye çalışıyor olacağız. Bizleri izlediğiniz ve zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayalım. Eş, dost, arkadaş, e-ticaretle ilgilenen herkesle de paylaşırsak biz de çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın, esen kalın ama en önemlisi bizimle kalın. Hoşça kalın.